Herkese selamlar. Yeni bir vlogla daha karşınızdayım. Bugün Karaman'da üçüncü kitap günleri etkinliği var. Lütfü Elvan Kongre Merkezi'ne geldik. Annemle beraber. Değil mi anne? Hoş geldin. Gerçekten yine her zaman olduğu gibi güzel bir etkinlik. Ben fotoğraf falan çekiyordum. Vali Bey, e, protokol geldi. Onların fotoğraflarını çektim. İşimi yaptım. Şimdi de vlog çekeyim dedim. Şimdi sizlere fuarı gezdireceğim. Hadi bakalım vlogumuz başlıyor. Evet, kitap fuarında gezmeye başladık. Enes Bey merhabalar. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Furkan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz şükür. Seni bekliyoruz hep ya burada ya.
Üçüncü kitap fuarında yine buluştuk.
Gözümüz yollara. İnan hoş geldin. Yani özlemişim seni de gerçekten.
Hoş bulduk hocam. Güzel bir etkinlik gerçekten. Ne söylemek istersiniz?
Göz altına. Yani ne söyleyeyim ya? Ya valla fuar açıldı işte gördüğünüz gibi gene buradayız. Ee, bekliyoruz. İnşallah şiir severler gelir. Güzel şiirleri okumak nasip olur onlara.
İnşallah hocam. Enes hocam siz ne demek istersiniz?
Ee, Karaman için güzel bir değer. Ee, yeniden kitap fuarının olması. İnşallah e, katılım sayısı da iyi olur ve e, kitaplar okuyucularıyla buluşur demek istiyorum.
Başarılar.
E, Furkan'cığım burada e, Karamanlı şair ve yazarlar tamamı.
Evet.
E, burada İlesam temsilcisi Karaman'ın Şairler Yazarlar Birliği'nin başkanı e, Hikmet Elitaş il temsilcisi.
Merhabalar hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Söylemek istediğiniz var.
Hoş bulduk.
Bugün fuarımızın açılışını yaptık.
Evet.
Karamanlı şairler, yazarlar olarak
Yine yoğun bir katılım var.
güzel bir katılım var. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Burada Karamanlı yazarlarımız, şairlerimiz bulunmakta.
Mestan Hocam'ı da tanıştıralım. Mestan Hocam da.
Merhabalar hocam.
Mestan Karabocak kitaplarımız var.
Merhaba, merhaba, yine merhaba.
Hocamızın evet.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Arkadaşı tanıyalım.
Biz de iyiyiz. Ben Mehmet Akif.
YouTuber Furkan.
Memnun oldum.
Valla kitaplarımız var. Öğretmenimin de güzel kitapları var.
Evet.
Okumaya değer. Candan kitaplar. Çok da sevdiğimiz bir insan kendisi. Kendisi öğretmendir. Evet. Burada gel hocam size beraber yardımcı olayım.
Tabii hocam. Hocam merhabalar.
Merhaba delikanlı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sen nasılsın?
Sizinle daha önce de video çekmiştik, hatırlarsınız belki.
Hatırlıyorum, az da olsa hatırlıyorum. Evet.
Evet.
Böyle Karaman'da.
Konferans vermiştiniz, konuşmuştunuz.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür merhabalar.
Yine güzel kitaplar burada.
Merhaba.
İbrahim Şaşma.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar hocam.
Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar hocam.
Osman Nuri Koçak, e, Karaman'ımızın önemli yazarlarından.
Evet.
E, evet, burada e, o da Türkmen kültürünü anlatan kitabı var.
Heybemdeki azık.
Hasarlı Hayatlar güzel hikaye kitapları. Yani yaşanmış hikayeler var içerisinde. Bildiklerimizi tutayız. Ve Zamanın Nefes diye dört tane kitabı var. Hepsi de kayda değer kitaplardır.
Evet hocam.
Osman Hocam'ın. Evet.
Teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Evet. Enes kardeşim de burada.
Merhabalar.
Karamanlı şair, yazar kendisi. Burada standta. Görüşmek isterseniz kitapları var. İmzalı bir şekilde kitaplarını alabilirsiniz kendisinden.
Karamanlı şair ve yazarlar standına bekleriz efendim.
Evet, herkesi davet ediyoruz. Yoğun bir katılım var. Geçenki kitap fuarına göre daha çok kitap olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani öyle geldi bana.
Alan da genişlemiş bu sefer.
Alan da geniş aynen. Bakalım arkadaşlar, bu tarz etkinliklerin devamının gelmesini istiyoruz. Ben de bir vlog yapayım dedim. Normalde bu vlogu üç yüz altmış derece yapacaktım ama inşallah o başka zamana bakalım. Evet arkadaşlar, bunlardan aldık. Bir de şu ileriden bir kitap aldım. Bakalım. Evet anne, kitap fuarında gezmeye devam ediyoruz. Bakalım. Güzel kitaplar aldım. Bakalım daha neler alacağız. Fuar gerçekten çok güzel. Herkesi bekleriz. Evet, hocamız imza alıyor kitaplarımızı. Karamanlı yazarımız Mehmet hocamızın kitabı. Mehmet Akif Orhan hocam. Şimdi Orhan.
Mehmet Akif Orhan hiç yabancı geldi.
Şimdi hocam imzalayacak. Ben de video çekiyorum hocam. YouTube'da yayınlarım bunu. Hatıra vloglar paylaşıyorum.
Tamam.
Hocamın kitapları burada. Ee, kitap fuarına geldiğinizde inşallah buradan kitaplarına bakabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. İmzalı bir şekilde. Teşekkürler hocam. Evet, hocamın editörlüğünü yaptığı bir kitap. Biyoro şöyle imzalıyor kendisi. Kitap fuarına bekleriz. Biyobot. Güzel bir kitap, yeni çıkmış.
Sosyopat kendi çalışmam. Büyük resim, sandık, bunlar da bana ait çalışmalar.
Sosyopat. Hocamızın kendi çalışması. Burada bu şekilde ahşaptan kaplama şeyler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Duvarınıza asabilirsiniz. Uygun fiyatlara. Kitap fuarında. Burada bayağı ilgi görüyor. Bu şekilde.
Film karakterleri olsun, manzaralar olsun, hepsi burada. Evet, fuarda kitap alışverişimiz devam ediyor değil mi anne? Şöyle bir bakarsanız, bakalım daha neler alacağız. Ha? Biz bunları nasıl götüreceğiz? Biz bunları nasıl götüreceğiz cidden bakalım. Ayarlayacağız bir şekilde. Elektrikli bisikletle geldik bir de. Evet, nasıl tanıştığımızı anlatıyor Enes. Hadi bakalım.
Öyle önceki kitap fuarında bizim Baran abiyi falan davet etmiştim.
Aynen.
Hatırlarsın Baran Hoca.
Aynen Baran hocamla beraber.
Sonra beraber dedik ki Akif'le tanışalım, videosunu izledik. Sonra arkadaş da kırmadı, geldi buraya. Daha da arkadaşlığımız ilerledi.
Aynen. İnşallah böyle güzel etkinlikler devam eder.
Bir yandan kamera açılınca <laughs>
Enes'i de daha iyi yerlerde göreceğiz inşallah. Kitaplarını takip edebilirsiniz.
İnşallah bakalım.
İnternet satışları var değil mi kitapların?
İnternet satışları da var.
Aynen. Nerelerden alabilirler kitapları?
Ee, çeşitli internet satış siteleri bu e, kitap satış sitelerinden alınabilir. Henüz eklendi mi bilmiyorum ama sanırım eklenmiştir.
Evet.
Aynı zamanda yayın evinin kendi sitesinden alınabilir. Akıl Fikir Yayınları.
Oralara davet ediyoruz arkadaşları. Böyle kitap fuarına herkesi tekrardan davet ediyoruz. Gerçekten ben çok beğendim yani. İlk başta böyle yoğunluk falan vardı. Şu an biraz sakin. Rahat rahat gezebilirsiniz arkadaşlar.
Böyle on gün devam edecek.
Evet. Bekliyoruz. Evet.
Hangisini versin? Hediyeli kitaplar.
Enes Gürbüz kardeşimin sil baştan kitabı şöyle imza atıyor.
Bir tane.
Hasan Hocam gel.
İmzalı kitap almak için buraya bekleriz. Şöyle.
Evet.
Öyle mi hocam?
Evet.
Teşekkürler hocam.
Size hediye ettim onu.
Anının armağanı arkadaşlar. yedi yüzüncü ölüm yıl dönümü Yunus Emre'nin. Evet. Tarihi de not düştük. Teşekkürler Enes. <laughs> Enes'le beraber şöyle. Evet arkadaşlar, kitap fuarından çıktık. Yeni insanlarla, yeni yazarlarla, yeni dostlarla tanıştık. Gerçekten güzel bir fuardı. Buraya aynen herkesi ben davet ediyorum. Gerçekten mutlaka gelin. Burada da şimdi bakalım şu ileride tren mi koymuşlar ya, o ne öyle? Allah Allah. Değişik bir şeyler yapmışlar. Bunu merak ettim. Geldik arkadaşlar. Gezi aracıymış bu ama bunun camını falan kırmışlar. Traktörü galiba gezi aracı yapmışlar. Şu an kullanılmıyor ama güzel bir şey. Yani bu tarz şeyler tren gibi güzel yapmışlar. Sevdim ben bunu ya. Lütfü Elvan Kongre Merkezi'nin arkasında hemen. Burada dağılık böyle görüyorsunuz. Şimdi de yavaş yavaş gideceğiz. üç yüz altmış kameramın şarjı olaydı. Şey aman şarj diyorum. Hafıza kartı olsaydı güzel olacaktı ama ileriki günlerde üç yüz altmış derece vlogları devam ettireceğiz inşallah.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şöyle aldım kitapları göstereceğim. Burada harp kitabı var. Dikkatimi çekti. Ee, Yaşama tutunmak için nedenler. Matt Haig'in yeni kitabıymış bu. Bunu da aldım.
Bakalım Kayıp Kıta Mu, İnsanın Ana Yurdu. Bu kitabı da aldım. Bunun çevirisinin de güzel olduğu söylendi. Şu kitapları on liradan aldım arkadaşlar. Diş hekimi. Tasarımı gerçekten güzel. Ee, diş hekiminin yazmış olduğu bir kitap bu kendisi. Harfler Bizi Terk Etmeden diye bir kitap. Yine tasarımı çok güzeldi, aldım. Ee, bunu aldım. Bu da güzel bir kitap arkadaşlar. Daha sonrasında bana hediye verilen orada kitaplar var böyle bu şekilde. Mehmet Akif Ersoy'un Çizgilerle Hayatı sanırsam. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabı çizgilerle, çizgi roman şeklinde. Bu da güzel bir kitap. Bu da Anı'nın bir hediyesi, armağanı arkadaşlar. Karaman'la alakalı güzel bir kitap. Şu şekilde göstermem gerekirse. Anı Bisküvi'nin. Ondan sonra e, İngiliz Derin Devleti Şeytanın Satranç Tahtası diye şu şekilde bir kitap aldım. Daha sonra bunu aldım. Dünyanın Derin Devleti Illuminati kitabı aldım arkadaşlar. Güzel kitaplar bunlar yani. Bayağı kapsamlı şeyler anlatıyor. Şöyle göstermem gerekirse. Siyasal İslamcılık diye bir kitap aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonrasında e, Belki Milyon Satar diye bir kitap hediye etti Nesrin Hocam. Şu şekilde Nesrin Hocam'ın kitabı. Bunların hepsini bana kendisi imzaladı sağ olsun. Zaten orada gördüğünüz şu şekilde imzaladı. Bu kitaplar onun kitapları. Şu ikisi birbirinin devamı diye hatırlıyorum. Bunu da hediye etti kendisi bana. Orada teşekkür ediyorum buradan da izliyorsa eğer. Öyle bir kitap aldım arkadaşlar bir de. Hızlı Kız diye. Daha sonra La Casa de Papel'in Kaçış Kitabı diye bir kitap var. Profesörün Akıl Oyunları. Dikkatimi çekti, aldım. Ben de böyle şeyleri merak ediyorum zaten. İşletme Becerileri. Bu da güzel bir kitap arkadaşlar. Tasarımcılıkla alakalı ilgilenenler için güzel. Daha sonra Enes kardeşim Silbaş'tan Doğarım. Enes Gürbüz'ün kitabı şu şekilde kendisi bana özel olarak imzaladı ve hediye etti. Teşekkür ediyorum dostuma. Kitabını satın almak isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz. Fuarda da kendisi var zaten. Şu şekilde Nutuk'un Unuttuk diye bir kitabı var. Bu gençlere yönelik yazılmış bir kitap. Bu da güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ee, Mehmet hocamın kitabı var burada, Yargı. Kendisi bunu bana tavsiye etti ve imzalı bir kitap şu şekilde. Onun da güzel bir kitabı var. Şöyle Karamanlı olduğunu öğrendim kendisinin. Ee, buradan selamlar. Leyla hocamın şöyle bir kitabı var, görüyorsunuz. Bunu aldık. Sosyopat. Yeni medya öğrencisi olduğumu söyleyince bana bu kitabı önerdi. Daha sonrasında Biobot, bunların editörlüğünü yapmış hocam. Aynı zamanda.
Ee, bunu da bana kendisi hediye etti, önerdi. Yaşlı Çınar'ın Gölgesi diye. Bunu da anneme imzalı olarak aldık. Bunların da editörlüğünü yapmış, tavsiye etti anneme. Ee, bu şekilde güzel kitaplar aldık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz vlogların gelmesi için bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir güzel kitap fuarı vloguyla da sizleri veda ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.